Arkadaşlar selamlar, kanalımıza hoş geldiniz. Evet, söz verdiğimiz gibi arabanın detaylı dış yıkamasını yapacağız. Shell'deyiz. İzmir Bayrak taraflarında Shell'deyiz bir tane. Direkt zaten kendi köpüğümüzü kullanacağız. Yani oto yıkamanın kendi cilalı köpüğümüzü kullanacağız. Malzemelerimizi göstereyim. Tekrardan Ali Bey kanalımıza tekrardan hoş geldiniz. Ali Bey artık tanıyorsunuz. Kanalımızın şaheseri diyebiliriz. Şuradan su geliyor. Şöyle geçeyim ben. Evet, arabamız burada bayağı kirli. İlk detaylı yıkamamızı yapacağız arabamızda, kanalımızda. İnşallah güzel bir video olur. İnşallah çok keyifli olur sizin için. Hemen yıkamamıza geçelim çok vakit kaybetmeden. Her şey pov olacak. Kötü bir şey olmaz vakit. Direkt yıkamamıza geçeriz. Şöyle yapayım ben. Siz dökün. Zaten şeyimiz temiz değil mi?
Evet.
Onu da şöyle yapalım. Döktükten sonra direkt bunu yaptık mı? Göz kararı yeter zaten. Tamam, yeter yeter. Çok oldu hatta. Bu arada şampuanımızı da gösterelim. Basit cilalı şampuan. Şimdilik bunu kullanıyoruz. Zaman geçtikçe
Gojo marka.
Gojo marka temizler, parlatır. Amacımız yani pH anladım.
Boş, boş başta satılan markadır.
Ya amacımız arkadaşlar kötü marka kullanmak. Benzin köpüğünü ben çok tercih etmiyorum. Açıkçası onun için diyebiliriz. İlk olarak bir su vuracağız. Sonrasında köpüğümüzle kendi köpüğümüzü kullanarak dışına köpük yapacağız arkadaşlar. Aslında ön yıkama yapalım mı? Hayır.
Önce bir önce bir su tutalım, sonrasında köpükleriz.
Tamam. Direkt kendi köpüğümüzü mü kullanalım?
Aynen.
Tamam. Eğer arabayı daha önceden bilmiyorsanız girip bir önceki videolarımıza, yani ilk Mazda iki Sport videomuzdan görebilirsiniz. Her zamanki dediğimiz gibi bir beş Sport bir aracımız, atmosferik motora sahip. Bu şekilde içini de göstereyim ben size. Aracımız genel itibariyle hatlarıyla vesaire bu. Jantlarımız bayağı kirli. Şöyle göstereyim. Bayağı bir arabamız. İzmir'de şu anda yağmur, kış aylarında başlarındayız diyebiliriz. Hatta geçtik bile, çok bir yağmur göremiyoruz. Diğer kullanacağımız ürünleri göstereyim ben size. Aspero sarı güç var ama ben kimyasala çok tercih etmiyorum arkadaşlar. Bir peluşumuz var. Peluşumuz ne tarafta? Normal bildiğimiz peluşla yıkayacağız dışını. Jantları bununla geçeceğiz. Cam sil bunlar da. Aynı şekilde kurulamada bunları kullanacağız. Biliyorsunuz eğer bizi...
Şöyle jant lastik.
Bu da jant temizliği. Tamam. Bu temizleyici değil mi? O da...
O jant lastik, bu da genel temizleyici.
Tamam tamam. Bunlar da genel temizleyici. Burada da lastik parlatıcılarımız falan var. Onlar da en son. Biliyorsunuz bizi Instagram'dan takip eden varsa garaj ala hesabımızdan takip eden arkadaşlar bilir. Kara bezimiz var bizim. Kurulama için tek seferde kara bezimizi kullanacağız. İnşallah güzel olur. Onu da uzun süredir kullanmıyorum. Bu şekilde köpüğümüz doluyor.
Biz hemen köpük dolduktan sonra yıkama işlemine geçelim. Arkadaşlar hemen yıkamaya geçmeden önce su vuracağız. Arkadaşlar sekiz lira olmuş. Bunu var ya iki lira üç lira attığım günleri hatırlıyorum ya. iki, üç, inşallah paramızı yutmaz. dört, beş, altı, yedi, sekiz. Tamam, çalışıyor. Şöyle makinamızı alalım. İlk dediğimiz gibi şu şekilde buradan başlayayım ben. Sonrasında Ali Bey ben geçtikten sonra mı vuracaksınız? Yoksa yani direkt geçeyim en son mu? Tamam, en son yapalım. Şöyle tavandan kirlerimizi akıtmaya başlayalım. Şu bize engel olmasa inşallah. Şöyle tavandan başlayalım. Çok yakından tutmamaya çalışıyorum ki zarar vermesin boyamıza. Zaten pastacılığa gideceğiz. Ben böyle yıkama videolarını çok seviyorum. Umarım siz de seviyorsunuzdur. Umarım hoşunuza gider. Şöyle alta vurmak istiyorum ki çamurları aksın. Tamam. Bize engel olacak. Biz şu taraftan başlasak daha iyi olacak. Araba kendi rengini gösteriyor ya temiz olduğunda. Cidden çok güzel oluyor. Şöyle tutalım buralara. Çamurlarımız aksın. Bayağı çamur akıyor. Öyle arabamız da kurumadan hemen yapalım.
Tamponumuzda lekeler var. Onlar bir önceki sahibinden kalma. Pastacıyla geçecek. Başka bir şeyimiz kalmadı. Buralar kaldı. Zaten su zamanımız da bitti. Buralara en son yıkamada tutacağım. Şimdi direkt köpüğümüze geçelim. Şöyle bırakalım. Evet, dediğimiz gibi peluşla yapacağız. Kendi köpüğümüzü kullanıyoruz. Benzin köpüğüne güvenmiyoruz. Nasıl bir köpük kullandığını bilmiyoruz. Başlıyorum tavanla. Şöyle. Vallahi araba yıkamak kadar keyifli bir aktivite yok arkadaşlar. Arabacının. Bu arada köpüğümüz gayet güzel. Yani köpürmesi falan çok iyi.
Önceki yıllardan tecrübe ettiğim bir markaydı. Diğer ürünlerimi de severek kullanıyorum.
Anladım. Şöyle hem güzel olsun açıkçası. Arabanın kullanımını falan çok iyi arkadaşlar. Atmosferik motor olmasına rağmen ben çok sevdim açıkçası. Bilmiyorum, siz yorumlarınızı yaparsınız. Nasıl videolar istersiniz? Nasıl şeyler istersiniz? Böyle pov çekimler çok ben seviyorum açıkçası. Çünkü göz açısı hem her her zaman çok daha iyi oluyor diyebiliriz. Şöyle bol köpük kullanalım zaten. Kendi köpüğümüz bol köpüğümüz var. Sorun yok onda. O arabayı okşaya okşaya yapıyoruz. Bakalım, arabanın temiz halini ben hiç görmedim. Bu aralar hep yağmur var. Sadece videolardan gördük Ali Bey sayesinde. Bakalım inşallah. Çift kova kullanmak isterdim. Ama ilk videomuz böyle olsun. Bir sonrakinde çift kova yaparız arkadaşlar. Yıkamalarda artık sever misiniz, sevmez misiniz? Nasıl? Onu siz karar verin diyelim. Şöyle altlara inelim en son diyerekten. Şimdi bu taraflarımız tamam bizim.
Sağ olun. Devam.
Ben sağa doğru devam ediyorum. Şöyle getireyim hatta ben kendime. Dediğimiz gibi farlarla bir temizlik ihtiyacımız var. Pastacılardan sonra çok güzel olacak diye umuyorum. Aslında tavandan öbür taraftan devam etmek gerekiyordu. Ama gene biz bu şekilde yapsak da yeter diyelim. Peluşu ben takmayı sevmiyorum arkadaşlar. Peluş direkt bu şekilde kullanmak daha mantıklı geliyor bana açıkçası. Şöyle tertemiz olsun. Bol kullanalım köpüğümüzü.
Ki sorun yaşamayalım. Kirli tarafımız kalmasın. Bir arabacının en güzel aktivitesi diyebiliriz. Bu arada sorularınız olursa araçla ilgili, önerileriniz olursa YouTube videolarımızla ilgili siz de bize yorumlar kısmında belirtirseniz çok sevinirim. Şöyle flaşımızı da o tarafa atalım. Aynen. Hava da şansımıza bayağı sıcak. Çok sevdim ben de bugün İzmir'in havasını. Kaç gündür yağmur, böyle bir güneş tam bizim yıkamamız için ideal oldu diyebiliriz. Yani bir su, su atsanız yeterli. Bayağı. Köpüğümüz de çok hoşuma gitti. Açıkçası köpürmesi falan çok iyi. P H değeri zaten Ali Bey dediği gibi tecrübelerine dayanarak bunu tercih etmiş. Yakın zamanda daha iyi bir köpüğe de geçebiliriz. Şöyle. Benzin köpüğüne güvenmiyorum açıkçası ben çok. Ama yeri geldi benzin köpüğünü kullandığım zamanlar oldu. Hatta çok oldu. Ama en yakın zamanda da böyle bir köpüğe geçmeniz daha mantıklı olur. Hem aracınız için hem sizler için diyebiliriz. Şöyle ben bir sıkayım. Üstündeki kir aksın. Sonrasında devam edelim. Şuralara geçelim. Bayağı güzel oldu. Şu camlarımız da tamam oldu mu? Şuraya da ufak bir geçelim. Şöyle. Bayağı ufak ve bayağı tatlı bir arabadayız. Açıkçası. Şöyle şu tarafa da açabilirsek. Depo içeriden mi açılıyor? Tamam, kalsın, sorun yok. Buraya da ufak bir su atsanız çok, en azından çizmeyelim arabamızı. Tamam. Teşekkürler. Rejiden bir yardım aldık. Teşekkürler. Şöyle. Tamam. Bu tarafı da yaptık mı? Bizim için araba tamamdır.
Tamam, şöyle bol bol köpüğümüzden kullanalım. En çok sevdiğim arabanın arka kısmı arkadaşlar. Totosu diyebiliriz biz buna. Bu arada köpüğümüz kurumuş. Biz hemen durulamaya geçelim. Köpük sonrası şöyle şuraları da yaptık mı? Okey diyebiliriz. Egzozcunu şöyle. Tamam. Egzozun olmadığı yere. Tamam arkadaşlar, durulamaya geçelim hemen. Zaten etrafını döndük biz. Üstümüz başımız kirlenecek, sorun yok. Arabacı adamın her zaman yıkama <laughs> için üstü kirlenir. Tavandan durulamaya başlayalım. En sonunda jantlarımızı geçeriz. Sonra yıkamayı bitiririz, durulamaya geçeriz. Şöyle öbür tarafa doğru geçelim. Kablomuz bize engel oluyor. Şöyle takılmadan. İyi yakaladık, tam kurumadı. Tabii rejiden yardım alarak kurumasını <laughs> engelledik. Şöyle o tarafa da atayım da en azından açsın. Bu arada şampuanımızın şeyini bayağı beğendim. Açıkçası kirimiz bayağı gitmiş. Yani o kalın kiri en azından aldık. Yine ufak tefek şuralarda mesela bırakmış. Onları da alırız. Şöyle bayağı uzun yol şeylerimiz kalmış. Onları da aldık. Şöyle geçelim. Dış olarak tamam. Yani kaporta durumu olarak. Bir jantlara geçeceğiz. Jantları dediğimiz gibi kendi köp köpüğümüzü kullanacağız aynı şekilde. Şurada bir bitmişti. Onu alalım. Çıkan kire bakın.
Tam detaylı hallettik. Zaten tam da köpüğümüz bitti. Hemen üstündeki su kurumadan biz jantlara geçelim. Jant şeyimizi aldık. Şöyle direkt peluşumuzu ben şöyle vereyim. En sağ janttan başlayalım. Zaten çok bir şey yapamayacağız jantlarımıza. Üstündeki kurumasın diye. Ama gene tertemiz.
Zaten belli toz yok.
Zaten suyla beraber o tozlar aktı. Sadece biraz iz var. O da kullanıma dayalı bir izler var. Onlar da zaten çıkıyor. Şöyle bayağı temiz oldu. Bir de ben az kollu jant daha çok seviyorum. Yani elim şuraya girmesi lazım benim. Ki temiz olsun diye açıkçası. <laughs> Ben öyle seviyorum. Tabi burada çok az kollu bir jant değil. Biraz daha kollu bir jantımız var ama olsun. Aynı köpüğü kullanmamamız lazımdı aslında. Ama vaktimiz çok yok. En azından dış için, kurumaması için elimizden geleni yapıyoruz. Şöyle tüm aralara girdik mi jant işimiz tamamdır. Daha detaylı yıkama inşallah, yani benzinlik değil de ev önünde ev yıkaması daha iyi olacaktır diyelim. Şöyle öbür tarafa geçelim. Şöyle en son gene su alırız sekizden. Bayağı da artmış bu arada benzinliği. Uzun zamandır gelmiyorum. Ben evde daha çok yıkıyorum. Benzinlik dedik, tercihimiz olsun. En azından her şeyimiz hazır. Suyumuz basınçlı. Uğraşmak yerine böyle yaptık. Bir sonrakinde inşallah çift kova tekniğini kullanırız. Şöyle bayağı şuralara girelim. Ali Bey, siz de aynı zamanda o ufak suyu dökersiniz kurumaması için. Çok sevinirim. Ali Bey'e tekrardan teşekkürler bu arada buradan. Ali Bey'in de Instagram hesabını alta koyarım. Kendisi isterse. Kendi o da bir araç sayfası var. Orada aracın sürekli olarak videolarını görebilirsiniz. Biz de elimizden gelince paylaşıyoruz, ediyoruz diyebiliriz. Şöyle biz de hatta ufak bir foto alalım. Video içinde alalım. Tadı kaçmasın. Şöyle yapalım. Ufak bir portre fotomu, fotoğrafımızı aldık mı? Bu da videomuz içindeki bir anımız olsun diyebilirim. Şöyle hemen öbür tarafa geçelim. Şöyle ufak bir hemen üstten alayım. Sonra kurulamaya geçeriz. Bu arada tekrardan söylüyorum. Like atmayı, abone olmayı unutmayınız. Arkadaşlar, bizi Instagram hesabımızdan da takip edebilirsiniz. Bayağı Şu şekilde bayağı güzel. Sona da biraz bırakmış. Bıraktık mı bizim işlem tamamdır. Şu şekilde aralara da elimizin gireceği yerlere açıkçası ben severim. Arkalarda kampana kullanmışlar. Normal iki bin dokuz model bir arabada kampana görmek bizi çok şaşırtmaz. Burası da okey bizim için. Son olarak sol ön jantımızdayız. Bunu da yaptık mı kurulamaya, yani durulamaya geçebiliriz. Şöyle. O diğer taraftan su geliyor bize. Ah. Bayağı keyifli bir aktivite arkadaşlar. Üstümüz başımız toz bile olsa, çamur bile olsa arabacının en sevdiği aktivitedir yani. Şöyle. Aslında ilk jantları yapsak daha mantıklı olabilirdi ama bilemiyorum. Biz yine dıştan girdik arabamıza. Video öneriniz varsa yorum kısmına alırız. Şöyle. Bayağı balata tozu bırakmıyormuş bu arada araba. Son araları da aldık mı? Balata izleri kalmış. Eski sahibinden çıkmıyor onlar. Yani ancak başka bir şekilde çıkar. Son köpüğümüzü de şöyle yaptık mı durulamaya geçebiliriz. Janta geçelim. Şöyle. Bayağı görüyorsunuz balata tozları yapışmış artık. Öbür tarafa geçelim. Arabayı tutalım ki kuruma olmasın. Ve buralarda biraz kalmış. Son kez suyumuzu da vuralım. Arabamızı da çekelim. Böyle alta tutmak isterim.
Arkadaşlar hemen kurulamamıza geçiyoruz. Şöyle kara bezimizi biliyorsunuz. Smart Bee'nin kara bezi. Direkt abi çekiyor. <laughs> Zaten üstlerde çok su birikmiş. Şöyle suyumuzu alalım baştan. Açıkçası. Tek kurulamada alır diye düşünüyorum bez. Ama biraz tabii kurulama öncesi şöyle bezinin kendine gelmesi lazım. Karabeze güveniyorum. Kullanımlarımda çok iyi sonuçlar almıştım. Şöyle kurumayacak yerler alabilir şimdilik. Şöyle. Bu arada öbür tarafta alacaktık, kuruyacaktık arabayı. Nedense izin vermiyorlar. Sorun yok bizim için. Bazı mesela kuş lekeleri var arabanın üzerinde. Kuş pisliği lekeleri. Onlar zamanla pastacıyla hatta alacağız. Şöyle güneş gelmeden alalım biz. Kurulamamızı yapalım. Üst tarafın. Şöyle. Şurayı da açalım. Araba bayağı parladı ya. Vallahi temiz görmek bir başkaymış. Mavi renk bir de.
Hızlı cilamız varsa hızlı cila da yapabiliriz.
Tamam. Olur. Çok iyi olur hatta. Şöyle. Yani renkli araba Allah abi ya. Bu dönemde renkli araba almak çok iyi. Tek seferde kurularız. Sıkmaya gerek yok bezi. Şöyle. Her tarafa zaten şuralar içeriden açacağız. En son jantlarımızı da kurularız. Jant bezimiz de var kurulamak için. Şöyle. Şuraları da alalım. Zaten bir şeyimiz kalmamış. Ufak şurada lekeler kalmış. Onlar büyük ihtimal yani geçmeyen lekeler gibi. Çünkü onlar ancak pastacıyla geçeceğini düşünüyorum. Bu arada arabanın kendi rengi çok muhteşem bir rengi var. Açıkçası. Hatta bir fotoğrafı var. Şuraya eklerim ben. Bu yani stok beyazıyla, açıkçası stok derken normal fabrika çıkışlı beyazıyla arabanın bir fotoğrafı var. Yani cidden ikisi aynı fabrikadan çıkmış demezsiniz ya ve aynı araba demezsiniz açıkçası. Bu arada karabez çok iyi iş görüyor. Biraz su çektikten sonra kendine geldi. Uzun zamandır kullanmıyordum çünkü. Şöyle alayım. Şunları da açalım. Ters açtık. İlk önce şurayı açalım şöyle. Biraz su dökecek, onları alırız biz oradan. Sorun olmaz. Evet, arabamız parladı ya. <laughs> Bayağı güzel oldu. Bu arada daha başka nasıl? Bu arada buralar çizik. Sanki bir önceki videoda Arabamızın son lastik parlatıcılarını da sürdük. Gayet çok güzel parladı araba, öyle söyleyebilirim. Aşırı güzel oldu ya. Ne bileyim, arabayı böyle temiz görünce bir de mavi renk çok dikkat çekiyor normal yolda vesaire. Evet, videomuz buraya kadardı. İlk yıkama videomuz da böyle olsun. Bir sonraki partlarda görüşmek üzere. İlk detaylı videomuz böyle oldu. Arabanın en azından dış kısmını, parlatmasını, videosunu İnşallah beğenmişsinizdir. Daha iyileri de inşallah daha iyi zamanda olacaktır sizlerle beraber. Yorumlar kısmında video hakkındaki yorumlarınızı bekliyorum. Önerilerinizi bekliyorum. Nasıl videolar çekebiliriz? Nasıl içerikler yapabiliriz? Bunları sizden tek tek bekliyorum arkadaşlar. Yorumlarda gör- görüşmek üzere diyorum. Daha önceden videolardan haberdar olmak için Garaj Ala Instagram sayfamızı takip edip bizlere orada daha yakın bir takipçimiz olabilirsiniz diyebiliriz.